Neyse büyürsün Göksucuğum, üzülme. Aleyküm selam Zehra. Hoş geldin. Like atalım arkadaşlar. Beğeni yapalım. Çıkma Ayşe'cim. Hoş geldin tekrar Zehracığım. Like attın mı canım benim? Ayşe abone olursan sürekli senin gözünün önüne geliriz canım. Çok kolay bulursun. Ha, olmuş zaten. Valla 261 şu anda Ayşe. 1000 abone olmamız lazım. Ne A Ayşe Özbakır? Neye A? Hayır, Ayşe Özbakır A yazmış da neye A demek istedim. Berus. Niye küstün Göksu? Ne yaptık sana küstürdük seni? Arkadaşlar hoş geldiniz. Like atmayı unutmayalım. Yeni gelen arkadaşlar. Teşekkür ederiz Ayşe. Biz de seni sevdik canım benim. Like atalım. 74'ü bir görelim canlarım. Abone olalım. Zaten YouTube açtığında biz önüne düşeceğiz abone olduysan zaten Ayşe'cim. Bizi hemen bulursun. Tamam Göksu'cum, görüşürüz. Hoşça kal. <laughs> Selam. 60 sende kısmet. Hoş geldin. Sefalar getirdin. Biz teşekkür ederiz Ayşe. Evet, 60 olduk. 74'e az kaldı. Arkadaşlar plakamı görmek istiyorum. Kısmet ne yaptın? İşleri bitirdin mi aşkım? O yemek değil, garnitür Göksucuğum. Onu yemekten sayamayız. Garnitür olarak yiyebiliriz.
Anıl bir şey soracağım. Sen şeyde yeşilsin. Yeşil ne demek? İyiyim Yağmur. Yağmur. Sen nasılsın canım benim? Kısmet geldi tokata bastı. 3 Ayşe'cim. Yakın gözlü. Neden yeşilsin orada Anıl? Mavi değilsin, yeşilsin. Ne oluyor yeşil olunca? Sevindim Yağmur. Like atarsan, abone olursan daha çok sevinirim canım benim. Yeni mi geldin sen? Abone ol bize, destek ol Yağmur. Like at, beğeni at, ekrana çift tıkla. Güzel, süper. Ha teşekkür ederim. Bak Yağmur attı. Sağ ol, teşekkür ederim. Anlayamadım. Açıkla Anıl. Vallahi anlayamadım. Evet yaptın Yağmurcuğum. Teşekkür ediyorum. Abone de olursan, bizi desteklersen çok sevinirim. İşler bitti mi kısmet? Anladım. Tamam Anılcığım.